Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi bunu oynayacağız. Süleyman başlattı.
Eylül aynısını yapmaya çalışacaksın.
Böyle miydi?
Bak kağıda bak.
Böyle mi ayağı?
Hmm.
Biraz yerdeydi galiba.
Evet. Süren ne durumda?
Tıkanmamış.
Evet.
Süren bitiyor. Çabuk olmalıyım.
Aynen, çabuk ol çabuk. Hızlı hızlı. Aynısını yapmaya çalışacak Eylül.
Oldu mu? Hayır, olmadı.
Hı hı.
Oldu mu?
Evet, oldu.
Ama süren...
Göster bakalım bize. Süren de tam yetti. Başkasını yapmak istiyor musun? Düzelt hemen.
Bunu ben yapabilirim bence.
Önündeki kağıdı kaldır, onu koy.
Ay, ters döndüm. Şimdi düzelteyim.
Evet.
Anne.
Efendim.
Ben bunu süreye başlatırken yaparsam sürem biter çabuk.
Hı hı.
Sonra da ben oyunu kazanamam.
Evet.
Tamam. Oluyor, az kaldı.
Hı hı.
Aslında bu oyun çok eğlenceli arkadaşlar.
Evet.
Siz de almak isterseniz bir tane markete dedim.
Her yerde vardır bu Eylül.
Yacına o sonra da bunu ararım. Ama de dermişse ararım.
Şimdi başlat süreni Eylül. Bir dakika kum saatin başladı. Eylül aynısını yapmaya çalışacaksın, değil mi?
Evet.
Ayaklarını düzeltiyorsun. Ellerinde, kollarında.
Böyle miydi ayağı?
Evet.
Yok, öyle değildi. Üçgen şekilliydi.
İç içe, tamam.
Ya anne, olmadı.
Olur olur.
Ayağı şan gibi.
Önce vücudunu düzelt. Heh.
Ayağı, ayağı nasıldı?
İçe, iç içe yap bakacak. Evet, bak öyle. Öbürünü de yap. Heh, biraz aç. Üçgen gibi.
Neyi açıyor?
Tamam. Şimdi kollarını yap.
Ya anne şöyle, şöyle değil bak.
Aa, süren bitti Eylül.
Kaybettim.
Bir şey olmaz.
Yeniden yapabilir miyiz?
Devam edebilirsin. Tekrardan başla süreyi. Bu biraz seni zorladı değil mi?
Evet. Aa anne şekli böyle.
Evet, kağıda bak yaptığın zaman. Heh, şimdi kollarını düzelt. Kolları nasıl?
Aa!
Yap bakalım.
Böyle. Suyu yaptık.
Bakalım.
Aya. Hayır.
Tamam, kolları güzel oldu.
Anne.
Şimdi ayağını bir daha düzelt. Bakalım. Göster bize. Aynısı mı oldu?
Hayır.
Evet, olmuş.
Anne ama bak.
Düz mü olmalı?
Evet.
Düzelt o zaman.
Böyle oldu.
Hı, bakalım göster bize. Tamam o.
Aynısı.
Evet, olmuş. Kağıdı da göster. O da ol. Aynısı bak, evet. Tamam, şimdi başka oyna istersen. İki dakikada bitirdim bunu.
Bu bu olmaz. On, onu.
Oynadın. Oynadıklarını kenara al.
Anne. Bunu sanki ya, yapmadık.
Hı hı.
Yapmadık değil mi?
Evet, yapmadık onu.
Düzelteyim yine de.
Evet. Komik mi?
Bu zor sanki anne. Değil mi?
Hı hı. Sana zor geliyor biraz.
Yok anne zor değil bence.
Değil mi?
Ayağın elini nasıl yapacağım bak.
Elleri kolay, bence ayakları zor gibi.
Yok. Elleriyle ayakları zor değil.
Değil mi? Şimdi süreni başlat Eylül.
Ay,
Önce yaptığın kartları kenara çek. Kafan karışmasın.
Ay anne başlattım yanlışlıkla.
Tamam, o kartları kenara çek, kafan karışmasın.
Bunu da yaptım. Şimdi baş.
Yok onu yap. Onu yaptık yapmadı.
Bu onun arkası mı?
Arkası arkası.
Evet, çift yönlü o yüzden. Hadi süreni başlat. bir, iki, üç. Tamam, sen de başla hemen.
Böyle miydi? Hayır hayır öyle değil.
Bak kağıdına bak her zaman. İstersen kollarını önce yap. Ne diyorsun?
Yok onu.
Önce ayak mı?
Böyle.
Hmm. Kolay değil mi?
Evet. Ay.
Yere, hayır hayır. Heh. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi sıra kollarında.
Anne düz olmadı bak.
Olur olur. Sen şimdi kollarını yap. Onu da bir daha üstünde.
Jimnastik gibi. O jimnastik vardı ya.
Hmm. Onun gibi bacaklarını açmış değil mi?
Evet. Aslında. Ay sürem dolmak üzere.
Çabuk ol, çabuk çabuk hızlan.
Aa, kaybettim.
Maalesef. Bir şey olmaz, sen devam et. Öğreniyorsun zaten değil mi? Hadi devam et kızım. Bir daha başlat süreni.
Arkadaşlarıma üstürü kırıcımı yaptığımı da.
Ama önce onu bitir. Önce işini bitir. Yarım kalmaz. Hadi kızım. Hadi önce bitirelim, sonra arkadaşlarına gösteririz.
Ya
Lütfen Eylül, yarım kaldı bak işin. Onu bitirmeye çalış.
Uf.
Lütfen Eylül.
Hep öyle yapıyoruz. Senin istediğini yapıyoruz.
Bak buraya koyduğum stickerlar. Onu bitir, sonra bunlarını gö- bunları göster.
<laughs>
Hadi devam et oyununa.
Şuna da bak. Bu biraz çok yüksek olmuş da şekilleri böyle olmuş.
Tamam, devam et oyununa.
Aslında gerçek boyalara yapmadım. Pasta boyara yaptım.
Evet.
Ben başka kağıt seçeceğim.
Bitir onu, bitirmeye çalış. Bakalım nasıl olacak o.
Yani.
Eylül, biz merak ettik ama onu nasıl olacak? Lütfen.
<laughs>
Bitireceksin değil mi?
Hayır.
Tamam, kapatalım o zaman.
Hayır.
Bitireceğim mi?
Bitirmeyeceğim.
O zaman biz de kapatalım. Hadi görüşürüz de.
Hayır.
İşini yarımda bıraktın ama sen.
Kapatma.
Hmm.
Yapacağım mı aynısını? Ne yapalım biliyor musun? Süreyi başlatalım, yine aynısını yapmaya çalış.
Ama
Olur mu?
uf. Anne bak ne şey de yapmış.
Görüşürüz arkadaşlar. O zaman devam et hadi. Aynısını yapacaksın değil mi? Aferin kızıma. Koy onu yerine. Eline al. Eline aldığını koy masaya. Heh. Bir şey olmaz. Sen hemen başla, devam et. Süreni de başlatacağız. Hadi hızlı ol, hızlı.
Sen başlat.
Tamam, ben başlatacağım.
Ay.
Başlattım. Hemen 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 yap, hızlı hızlı. Çünkü ayaklarını yaptın daha önce, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
O yüzden hızlanalım hemen. Süremiz dolmadan yapalım. Süremizi de gösterelim.
Bu ayak oldu.
Evet. Eylül az kaldı süren, hızlan hızlan.
Başka anladım ki daha var.
Ama çabuk gidiyor kumlar bak. Heh. Şimdi kollarda mı?
Elleri. Kolları. Nasıl? <laughs>
Bakalım Eylül mü kazanacak, süre mi kazanacak? Hadi bakalım, hadi hadi. Az kaldı, az kaldı. Düzelt, düzelt ama olmadı öbür kolu. Göster bize. Bitti mi? Sanki omuzları düz olmalı ama. Çok güzel oldu. Elini çek tam görelim. Aferin kızıma. Hadi görüşürüz diyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bir dahaki videolarını da yaparız.
Hı hı. Bye bye.
Bu arada biz çok videoya çekiyoruz. Çünkü <laughs> beğenmek için.
Hadi görüşürüz bir dahaki videoda.
Saçım da